Mustafa Özdemir ben. İlim Yayma Cemiyeti Nevşehir Şube Başkanı ve aynı zamanda Milli İrade Platformu, Nevşehir Milli İrade Platformu Koordinatörü ve Sözcülük görevini yürütüyorum. Bugün 28 Mayıs 2023 Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turunda oylarımızı kullandık. Şu anda vatandaşlarımız oylarını kullandılar. Saat 16 itibariyle seçim oylama süresinin sonuna doğru yaklaşıyoruz. Sükunet içerisinde bu seçim geçiyor. İnşallah saat 17'de sandıklarımız kapanacak. Vatanımız, milletimiz için iyi bir netice tecelli edeceğini düşünüyoruz. Ben buradan tüm seçmenlerimize, oy veren tüm seçmenlere verdikleri oyların sandık kurulları tarafından gerekli sayım dökümünün yapılacağını ve herhangi bir oy kayıplarının olmayacağını müşahede ettik. Çünkü her sandıkta değişik siyasi partilerden görevliler mevcut. Bu hususla alakalı inşallah önümüzdeki birkaç saat içerisinde de neticeler kamuoyuyla paylaşılacaktır.
Teşekkür ederiz.